Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videoda Terra Classic'in ne kadar fazla yükselebileceğinden bahsedeceğim sizlere. Bu patlamanın niye geldiğinden bahsedeceğim size. Terra Classic'e normalde vurmayan bu durum nasıl Terra Classic'e vurmaya başladı? Bundan bahsedeceğim. Terra Classic'in yükselişi ana konumuz olacak. İkinci olarak coinlerden arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. İkinci olarak meme tokenlardan birine yatırım yaptım bugün. Bu yatırım yaptığım zaman da size açıklamak istedim. Çünkü bir yerde bu token'ın durmasını istiyorum. Hani bu token'ın ben aldığımı göstermek istiyorum bir yerde. Bu önümüzdeki senelerde gerçekten iyi paralar kazandırabilecek bir coin olduğunu düşünüyorum. Niye? Onu da açıklayayım size. Şimdi HH diye bir kripto para birimi var. Şimdi görünüşte HH bir acayip bir isim gibi gelse de bu isim Elon Musk'ın tweetinden kaynaklanıyor. Şimdi HH diye kripto para birimi çıkartmışlar. Arkadaşlar Elon Musk'ın tweetinden sonra kripto para biriminin takipçileri 594K'ya gelmiş. Diyebilirsiniz ki bu 594K hani normal değildir. Bu yapaydır diye şöyle görebilirsiniz. Hani görenleri 50K almış, 24K almış. Şimdi Elon Musk'ın bir tweet'i var. 2020'de paylaşmış HH diye. Bu tweet'in üzerine bu kripto parayı çıkartmışlar ve çıkarttıktan sonra da hatta October, November, December. Bak HH diye meme token çıkarıyorlar. October 18'de ama 18 2023 yok. Elon Musk'ın tweetlerinden bakıyorlar arkadaşlar. Böyle bir meme token çıkartıyorlar. Meme token çıkarttıktan sonra da 594K takipçisi oluyor. Şöyle şunu göstermek istiyorum size. Yani öyle böyle şöyle işte meme token meme token arkadaşlar. Anladınız mı? Hiçbir durumu yok. Hiçbir amacı yok. Para kazandırırsa kazandırır, kazandırmazsa durur. Meme token. Şunu göstermek istiyorum. Şimdi Pepe'de biliyorsunuz 20 kişiyi kanıt gösterebilirim Pepe'nin geldiğine dair. Pepe geldiğinde. Şimdi Pepe'nin takipçilerine bakın. Bak Pepe patlamasına rağmen takipçisi bu şekilde. 528K followers. Twitter ne kadar önemli? İşte bu kadar önemli. Yani ne kadar fazla takipçiniz varsa o kadar fazla para topluyorsunuz demektir bu da. Pepe de bu şekilde patladı.
Şimdi HH'ye bakalım. HH'de 594K takipçisi var. Yani bunlar benzer kripto para birimleri. Bunlar çıktığı zaman patlayacak olan kripto para birimleri. Ve şu anda satış fiyatıyla bakın, şu anki satış fiyatıyla 3 50616 ile liste fiyatı arasında bile 2 0 fark var arkadaşlar. Yani işte ben 100 dolar attım. Bundan beklentim 10.000 dolar. Ne zaman? Çıktığı zaman. Ha, çıktığı zaman bir anda meme token biliyorsunuz ki patır kütür Binance'te listeleniyor. Pepe de aynı şekilde oldu. Çıktığı zaman hop patlıyor, bilmem kaç yükseliyor. Patır kütür yükseliyor. Ben 100 dolarımı içeriye bırakmak istedim. Bu videoyu da sizinle paylaşmak istedim. İsteyen varsa tabii ben yatırım tavsiyesi veremiyorum. Bu kendi yatırımımdır. İsteyen varsa hey düşünebilir. Çünkü hem Twitter takipçisi hem de yeni olarak, bakın yeni olarak satışa çıktığı için bunu düşündük. Bunu aldık. 100 dolarlık bir yatırım yaptık. Ona göre de kendimize işte önümüzdeki yıllarda güzel paralar kazandırabileceğini düşünüyorum. Yani meme tokenlara sen girmiyordun abi, niye girdin diye sorabilirsiniz. Söyleyeyim yani Pepe'de kazanamadım. Pepe'nin yaptığı X 100x'ti arkadaşlar. 100x'in tamamını alamadım. Onun haricinde Meme'yi bak hiç duymadım. Duysam belki girerdim. Çünkü çok yüklü bir takipçisi varmış işte. 9 geg falan bunlar yazmışlar. Onu hiç duymadım, giremedim. Shiba'da ben kazanamadım zaten. Ben bundan önce tek adayı tutturdum arkadaşlar. Oradan biraz para geldi. Onun haricinde böyle sepetle daha fazla boğa sezonuna doğru hazırlanıyoruz. HH'ye yatırım yapabilirsiniz. Yani şunu da belirtmek istiyorum. Yani burada bak Elon Musk'la ilgili bir tweet var. Elon Musk'ın bir tweet'i var. Onu alıntılamış daha çok. Ya böyle bir tweet geldiği zaman zaten Twitter hesaplarınız uçuyor. Siz böyle bir token çıkarttığınız zaman da token'ınız da uçacaktır. Hiçbir anlamı olmasa bile uçacaktır. Şimdi geçelim arkadaşlar Terra Classic'e. Arkadaşlar herkes Terra Classic bitti, gitti, batacak dedikleri zaman da biz aynı şeyi söylüyorduk. Şimdi de aynı şeyi söylüyoruz. Ha, fiyatları arasında şu anda çok büyük bir fark yok. O zaman da aynıydı, şimdi de aynı. Ama size anlatmamız gereken şeyler arkadaşlar, bakın Terra Classic'in fırsatı bir kere ele geçer. Bunu en başında da söyledim. Bir yıl önce de söyledim. Beni takip edenler, beni izleyenler bilir. Terra Classic'te bir kere elinize fırsat geçer.
Yani 100 liram bile olsa içeride dursun. Benim düşüncem bu. Niye? Niye? Abi bak, bir borsa çöküntüsü vardır. FTX bir borsadır, çökmüştür. Thodex bir borsadır, çökmüştür. Bu borsalar geri gelmez çünkü bunlar limited şirkettir. Ama Terra Classic'in çöküşü bir borsayla alakalı değildir. Terra Classic'in çöküşü bir yazılım hatası gibi gösterilen, aslında Web3'ü dışarıdan tamamlayan, Web3 alanında hizmet verebilecek tek kripto para birimi olan Terra Classic sistemin dışına itilmiş, sistemden bağını çektirilmiş, 30 milyar dolarlık bir değerden bahsediyoruz Terra Classic için. Daha öncesinde sistemden el çektirilmiş ve kenarda bir yerde bu insanlar çalışmaya devam ediyor. Web3 alanda çalışmaya devam ediyor. Ve bu çöküşün hiçbir haklı sebebi yok. Bu 30 milyar doların nerede olduğu da belli. Arkadaşlar bakın, bu BlackRock gibi şirketler, Citadel gibi şirketler bazılarının ipini çeker. Mesela Binance gibi bir şirket FTX'in ipini çekti. Niye ipini çekiyor? Çünkü kendine rakip görüyor. Şimdi bunu kendine rakip mi görüyor? Hayır. Buradan fon aktarıyor ki Web3'ü kendine rakip görüyor. Web3'ü komple bir internete rakip görüyorlar. Terra Classic'te olan şey bilgili bir şekilde bu paranın çekilmesi. Ve tekrar gelip Do Kwon'a bu parayı teklif ettiklerinde Do Kwon bu parayı reddetti. Şimdi size anlatmam gereken şey şu. Terra Classic'in ya da Terra'nın komple ekosisteminin Web3 alanında ürettiği şeyler, Mirror protokoller, Anchor protokoller, bunları çok defa anlattım. Araştırabilirsiniz. NFT ile olan protokolleri, şimdi de Pulsar Finance. Pulsar Finance ne, onu anlatayım size. Mesela bir Web3 portföyünde bütün DeFi'leri ve NFT'leri bulabilir. Bütün DeFi'leri ve NFT'leri alıp satabilir. Ve bu sektörde iş yapıyorsanız bu finans projesinde her şeyi bulabilirsiniz. Mesela nasıl anlatayım size? Mesela Çin'de bir Ahmet. Çin'de işte bir tane adam NFT yapmış. NFT'sini koyuyor. NFT işte çok güzel bir seri NFT'si var. Koydu NFT'sini. Diğerleri de mesela DeFi projesi var. DeFi projesini koydu. Bunlar kendi içinde bir finans projesi içerisinde şunu yapıyor. Diyor ki ya diyor işte benim merkeziyetsiz bir finans projem var. Ya diyor senin de işte bir NFT'in var. Bak NFT'in çok güzel. Gel diyor NFT'ni bizim finans projesi içerisinde tanıt. Finans projesi içerisinde sat. Bu Pulsar Finance'in Terra Classic'le olan bağlantısı tamamen Terra Classic'in Web3 tabanlı yaptığı yatırımları tanıtma amaçlı. Pulsar Finance sayesinde Terra Classic daha da genişleyecek. Çünkü çok yüklü bir miktarda programa sahip Pulsar Finance. Web3'ü daha da dalgalandıra dalgalandıra. Arkadaşlar Web3'ü Terra Classic gibi DeFi projeleri getirecek. Terra Classic bir DeFi projesi ve bunun içerisinde yer almak istiyor. Pulsar Finance'e gelmesi, ha şunu da söyleyeyim. Bu yükselişin Pulsar Finance'le falan alakası yok. Yani Pulsar Finance'ı anlatıyorum ama Terra Classic'in yükselişi çok ayrı bir dalga. Onu anlatacağım size. Pulsar Finance'de abi Terra Classic büyüyor. Tamam mı? Web3 alanını, portföyünü genişletiyor, genişletiyor, genişletiyor. Ondan sonra yatırımını alacak, patlatacak. İşin temelinde bu var. Ayrıca çıkan para da belli nerede olduğu. Sadece para belli bir tarafta tutuluyor. Coinler belli bir tarafta tutuluyor. Bu coin yakılacak.